Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Clarence sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Lacivert botlar giymiş. Clarence sevilen bir çizgi film kahramanı, dokuz yaşında. Şortunun rengi de botlarıyla uyumlu. O oldukça iyimser bir çocuk. Her zaman mutlu olmanın bir yolunu buluyor. Arkadaşları ile birlikte bazen sorunlarla karşılaşıyor ama Clarence mutlaka işleri yoluna koymayı başarıyor. Yeşil tişörtünü de aldım. Bakın nasıl da gülüyor. Neşeli biri olduğunu tahmin etmişsinizdir. Sarı saçları var. Şu meşhur ön dişlerini de alalım. Sıra yüz yuvarlak gözlerinde. Bu şekilde nereye baktığını anlamak imkansız. İşte bu da son parçamız. Sıra geldi yumurtanın içindeki sürprizlere bakmaya. Bir Minecraft oyun kutusu açacağım. İçinden bir sürü parça çıktı. Hey, arkanda siyah bir canavar var. Farkında mısın? Sırada bir dinozor oyuncağı. Karşınızda iyi bir dinozor filminden Butch. O bir T-Rex. İşte mini Legolar. Üç gözlü minik bir uzaylı çıktı. Onu Oyuncak Hikayesi filminden tanıyoruz.
Yenilmezler olarak bilinen süper kahramanlar ekibinden Black Widow karşınızda. Oldukça güçlü bir kahraman. Sırada minyonlar var. Parçaları birleştirdim ve bakın bu minyon yeşil bir dondurma yiyor. Şu parçayı da takalım. Pakette iki tane emoji var. İkisi de çok neşeli, ne güzel gülüyorlar. Anlaşılan her şey yolunda. Pek mutlular. Acaba bu kutuda kim var? Bu kahramanın adı Saul Evans. Havalı bir duruşu var. İşte bir arabalar sürpriz yumurtası. Yine parçaları birleştiriyorum. Siz bu sarı arabayı tanıdınız mı? Acaba Cruz mu? Ve son sürprizim. Başka bir minik Lego karakteri Stitch. O da bir uzaylı. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.